Aslanım, sen bir şehzadesin. Tahtın varisi. Bunu sakın unutma.
Bizim annemiz yok. Öldü o. Yok bizim annemiz.
En tehlikeli adamlar yaralı adamlardır.
Söyledim mi her şeyi?
Seninle kavga etmenin en güzel yanı tekrar tekrar barışmak.
Babam çok zengin benim.
Havuçlu tarçınlı keki yedik afiyetle.
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
Hiç belli olmaz. Tahtın kime müyesser olacak.
Biz ne güne duruyoruz Emine?
Aptal aptal konuşuyorsun biraz.
Pornonun yasaklanmasına da karşıyım.
Merak etmeyin. Çıkarken haberleşiriz.
Adam atmanın hesabını sordun mu Mahmut Hoca'dan?
Ben soyunmadım ama potansiyel taşıyorum.
What is this?
Behlül kaçar.